Herkese merhaba, ben Deniz. GTA 5'in yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. GTA 5 Online'a Ali abiyle birlikte uzun, çok uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Ali Deniz.
Abi senle bugün çok enteresan bir şey oynuyoruz. Bin arabaya abi.
Abi yapıştıralım.
Arkadaşlar Ali abiyle birlikte artık GTA serisi, Ali abi bilgisayar topladı. Çok sağlam bir şey. Ve <laughs> şey şuraya.
<coughs>
Şey ben dayım aldı.
Dayım aldı, dayım. Tabii. Dayım aldı hediye.
Arkadaşlar Ali abiyle artık Yasin abi de ileride aramıza katılır. Sevdiğiniz sürece GTA oynayacağız arkadaşlar. Bugün böyle bir serbest takılma yapacağız ama ileride heist'tir, yarıştır, her şeye gireceğiz değil mi abi?
Aynen abi. Ali Deniz, şu süpermarketi indirelim mi abi?
Aynen arkadaşlar, süpermarket soyacağız. Bu arada Ali abinin kanalında da bir video çektik GTA arkadaşlar. Farklı videolar çekiyoruz. Onu da gidip izlemeyi unutmayın. Zaten açıklamada kanalı bulursunuz. Ali abi hiç önce belli etme, tamam mı bak.
Etmeyelim mi?
Yavaş yavaş içeride silahı birden çekelim. Silahla girme yani.
Yine.
<laughs> Ali abi dur, ben soyacağım.
Ben alışveriş yapar gibi.
Dur Mer, aynen sen bir şeyler alıyormuş gibi. Ali abi cips alsan akşam yerik, dayım da gelecek misafirliğe.
Şuradan bir soda lazım.
Selamun aleyküm Çinli amca.
Yalnız bu amcadan para çıkmaz.
Kaldır lan ellerini. Kaldır lan. Ver lan paraları. Terbiyesiz herif seni.
Ne var? Ne çıkacak Ali Deniz?
İndiririm lan şişelerini. Abi inşallah iyi para verir. Abi. <laughs> Ali abi sen kapıyı kolla. 2 yıldız olduk abi, çok sıkma istersen.
Abi polisler gelecek.
Ver artık lan, kafandan indireceğim seni. Tamam. Bununla işimiz kalmadı. Ali abi 1900 dolar. Yürü.
Oha, herifi niye vurdun? <laughs> Adamın zaten parasını çalmış.
<laughs> Abi bu ülkenin ekmeğini yiyip ihanet eden herkes bu ülkenin kurşununu yer.
Aynen.
Oo manyak lan. Takip et.
Lan.
Ali abi basıyorum. Nereye doğru? Aha şu çıkınca solda bir tane daha market var abi.
Abi polisler geliyor.
Polisler takip ederken bir market daha soyabilir miyiz?
Abi etraf polis kaynıyor.
Ali abi soy. Uf nasıl geçtik ama. Ali abi bak şurada.
Abi çok zor soyarız. Nerede?
Şurada bir market daha var.
Abi. Deneyelim mi?
Hadi deneyelim. Ölürsek de ölümden... Oha nereye girdim ben? Ölümden öte köyüm var Ali Bey. Abi in, <laughs> tam buraya nasıl?
Abi nasıl park ettin? <laughs> Gir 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 gir.
Ali abi bu özel park etme sistemi. Gir gir.
Gir gir gir. Gir gir gir. İndir adamı. Ben kapıyı tutuyorum.
Tamam. Çıkar lan paraları.
Sen adamı indir.
Kaçıyor. Ya kaçtı.
Abi vur.
Bunun içeride silah vardı.
Sen kasayı patlat.
Öldürdüm. Tamam kasaya sıkınca alıyorduk sanırım parayı.
Aynen.
Hadi lan pompalıyla sıkım daha ne yapayım?
Abi arıyorum burayı.
Ali abi para düştü mü acaba? Para düştü mü bilmiyorum. Ali abi buraya gel gel, siper olalım arkaya falan. 4 yıldızız. 2 dükkan bile soymadık.
Abi.
Buraya ben siper oldum.
Tamam, ben de burada siperim.
4 yıldızız bu arada Ali abi. Dışarıda sıkıyorlar bak.
Abi geliyorlar.
Arkadaşlar aksiyona girdik ilk bölümden Ali Reis'le birlikte. Abi orası çok açık bir hedef yalnız. İstiyorsan sen de tezgahın arkasına gel.
Abi sen şunu bir indir, şu adamı bir indir, geleceğim oraya.
İndirdim. Koruyorum seni Ali abi, gel.
Tamam.
Geç şu taraftan. Hah.
Geçeyim.
Hah tamam. Abi ben bu taraftayım, sen de oradan.
Tamam.
Oo geldiler geldiler.
Geldiler.
Halbuki içeri bir bomba atsa. Gerçi kamu malına zarar vermek istemiyordur belki. <laughs> İndir indir.
Belki içeride rehine vardır. İndirdim abi.
Belki rehinelenme programı. Oo, SWAT geldi.
Oha SWAT geldi.
SWAT geldi. 4 yıldız, hadi 5 yıldız olacak mı acaba? Şunu kafadan hop indiriyorum.
Abi buradan çıkabileceğiz mi?
Abi. Çıkmak yok ölümüne kadar.
Burada diyorsun.
Aynen. Fogondo. Fogondor.
Hayda.
<laughs> Gondor nerede çıktı? Bas bas bas. Ali abi mermiler bitene kadar.
Abi bende mermi çok.
Mermin kaç paraysa öderiz Ali abi, yani şimdi laf etme.
Mermi bende çok.
Arkadaşlar 2 gündür falan, 2-3 gündür Ali abiyle oynuyoruz. Hatta geçen Yasin abi de gelmeye çalıştı yanımıza. Render'ı falan vardı, giremedi. İleride ikili üçlü bir şekilde.
Aynen.
Oha, ne oldu? Birinin başına herhalde para koydular.
Abi ne oldu?
Anlamadım.
Abi bizim başımıza koydular.
Yat yat. <laughs> Allah mı?
Eğer oyunculardan biri bizi öldürürse 1000 dolar para alacak.
Ya 1000 dolar için de herhalde peşimize düşmezler ya.
Abi belli olmaz. Para paradır.
Sık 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 sık. Para paradır.
1000 dolar için market soyuyoruz burada.
Ali abi sen de yapabil. Ali abi sakın. Ben seni öldürürsem alıyor muyum 1000 doları?
Ben seni öldürürsem alıyorum Ali Deniz.
Harbi mi? Tamam o zaman.
Vallahi.
Ben sana 1000 dolar veririm Ali abi eve gidince.
Benim
Vur vur vur. Hayır hayır, hemen birbirimizi ihanet ediyoruz yalnız ha.
<laughs>
Şuradan neydi? Oha oha. Sık sık sık.
Ali Deniz buradan çıkmamız lazım.
Abi çıkalım. Ah öldüm ya. Ali abi sen ölme.
Öldün mü?
Sen dayan. Ben seni kurtarmaya geleceğim.
Tamam. Tamam.
Arabayla alacağım ben seni direkt, tamam mı?
Tamam.
Onları ezip. Oha.
Şöyle iyi bir arabayla gel abi.
Abi dağ başında spawn oldum. Dağ başını duman almış.
Yakın mısın bana?
Yürüyelim arkadaşlar.
Abi ben içerideyim. Göremiyorum seni.
Ali abi.
Oha ben de öldüm. Ben de öldüm.
Aa, neyse abi bir yerden çık. O bir dükkan daha bulup soyacağız Ali abi seninle.
Soyacağız. Abi sana yakınım. Görüyorum seni haritada.
Tamam, bir araba bulmaya çalışıyorum, şöyle güzel bir araba. Aha.
Şuradayım.
Online bir oyuncu geldi, o ezdi beni.
Abi sana 1000 dolar para koymuşlar.
Çarptı gitti. Vay terbiyesiz vay.
Öldün mü? Ölmedin.
Yok ölmedim abi.
Ölmedin, güzel. Ama dikkat.
Hop böyle değil ya.
Dur lan.
Ne oldu?
Tamam araba durdu.
Abi şu... Aha bu silahların hepsi bitmiş ya.
Abi atla o zaman dolduralım.
Dur abi aynen.
Atla.
Silahçıya mı gidelim?
Atla.
Bak baba hareket çekiyor. Sen kimsin lan?
Evet.
Geldim abi. Abi ben silahçı işaretleyeyim mi?
İşaretle abi bir tane.
En yakın silahçı işaretliyorum.
Aynen.
Nerede vardı burada? Dur bakayım. Ah gördüm bir tane abi. Bizim eve yakın bir yerde vardı.
Oha.
Hadi.
Daha yakında yok mu?
Abi ben işaretleyemiyorum.
Benim bir tane waypoint'im var galiba, onu kaldırayım.
Aynen onu bir kaldır abi.
Tamam.
Yalnız önümüze bir tane oyuncu çıkacak Ali abi. Bak soldan.
Kaldırdım abi.
Bak bak bak. Gördün mü? İşte o bana çarptıydı sanırım. Tam hatırlamıyorum.
Lan takılalım mı lan ona?
Adam ama.
İndirelim mi herifi?
Abim tabancamız çok iyi değil ama.
Aa, o zaman dolduralım.
Gidiyor. Bir dolduralım, ondan sonra takılırız belki. Yine bir sürü heist falan geliyor. Arkadaşlar biz video dışında Ali abiyle ilk birkaç heist'i falan yaptık. Sonra yarış falan yaptık.
Aynen.
Güzel bir şeyler öğrenmeye çalıştık yani. Çok oyunda yeni olduğumuz için, ben çok da oynamadığım için Ali abi de yeni.
Yani ben online'da iyiyim.
Bir şeyler öğrenmeye çalıştık.
Aynen.
Aynen arkadaşlar. Ali abi bizi silahçıya götür.
Abi gidiyoruz. Dolduralım şöyle.
Yakınız zaten.
Para var zaten.
Evin oralarda görmüş olurlar arkadaşlar.
Aynen.
Lag mı var?
Yok.
Bende bir lag var gibi.
Adam geldi bana çarptı. Yolun kıyısına düştüm. Öldü mü sandı, ne yaptı? Ölmedim ama.
Bıraktı gitti diyorsun.
Aynen bıraktı gitti. İnsan geri nabzımı kontrol eder öldüm ölmedi mi diye.
Oha polis var bize değil.
<laughs> Bize değil, bize değil abi. Devam et sen. Biz efendi efendi silah alışverişimizi yapalım Ali abi.
Oğlum ben.
Aa burası.
Tamam bura.
Benim tanıdık bura Ali abi. Muhsin abi var burada.
Bura mı?
Aynen.
Alalım abi o zaman.
Silahçı Muhsin abi var.
Şöyle güzel. Muhsin abi bize güzel bir silah yapsın.
Muhsin dayı. <laughs> Oo Muhsin dayı selam veriyor.
Oo.
Benim hangi silahtı acaba? Şu mermisi az olan.
Abi benim
Dur bir girdim bakalım.
Had a pregnant lady buy a
şunu bir doldurayım.
Muhsin dayı.
flamethrower from me earlier.
Oha.
<laughs>
Abi şey alayım mı? Alabiliyor muyum bunu? Oha. Vallahi şey aldım abi. Bazuk aldım. Roket.
Oha süper.
Baya o 34 bine düştüm ama 70 bin liraya mı ne aldım abi? Oha ya, araba alırdım ya yalan ben onun.
Oha ne kadar pahalı.
Abi çok pahalı. Şunun mermisi mi yok bende? Sanırım bunun mermisi yok.
Şunu.
Aynen.
Ali Deniz silah geliştirebiliyorsun.
Nasıl geliştiriyoruz abi?
İstiyorsan geliştirme de yap. Abi orada farklı özellikler var. Silahın üzerine git. Altında mesela extended clip
Know what'd stop all the killing and robbing in
Sanırım
veya bak şöyle
this place?
çözdüm abi.
Every one of the sheep out there owning a
Dürbün falan da koyuyorsun aynen. Yalnız param yok ya.
aynen dürbün falan da koyuyorsun. Abi sana biraz para yapalım.
Abi 8 bin lira param kaldı ya. Yeter ya.
Abi sana biraz para yapalım gel.
Aynen abi. Gel dükkan soyalım abi. Yeter istersen, hadi çıkalım.
Hiç şu çelik yelek alacak para var mı?
Var abi, o kadar da vardır ya. Şundan alayım bir tane.
Tamam 500 dolara al abi.
Hah tamam, 300 dolar. Aa aşağıdakilerden mi alayım?
Now you are prepared against government tyranny.
Aynen aşağıdakiler daha güçlü.
Abi 400-500'lük bende açık değil ya. Nasıl ya?
Değil mi?
İki tane armorum oldu. Neyse gel abi çıkalım. Bunları nasıl giyiyorduk şimdi?
Abi benim direkt giydi. Seninki büyük ihtimal şeyin içinde.
Giydi mi?
Şu üzerinde şey var ya hırka. Onun içinde.
Ha olabilir, hırka. Ali abi atla. Oo şu jiple gidelim mi?
Sen atla abi. Hadi gidelim.
Çok güzel durmuyor mu? Aziz Yıldırım'ın jipi gibi.
Abi.
Bin abi.
Hayda.
<clears throat> Abi şimdi dükkan soymaya mı?
<laughs> Aziz Yıldırım'ın cipi nereden çıktı?
Vallahi ne bileyim. Aha abi en yakında bir tane dükkan var ya orada.
Polis geliyor polis. Bas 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 bas. Sen bas ben işaretleyeyim abi.
Orada tanıdık da.
Polis geliyor.
Abi kaybedelim mi bir önce peşimizden?
Aynen. Onları bir indirelim abi. Kaybet. Hiç ateş etmeyelim o zaman. Kaybedelim. Yani bu çok yavaş ya.
Bir ara sokağa falan girelim. Aynen bu yavaşmış ya.
Abi ben o zaman
Kaybetmek üzereler.
şöyle bir şey yapayım. Şu tarafı da işaretleyeyim.
Ali abi şuraya giriyorum. Şuraya giriyorum.
Tamam.
Burada bir kaybederler belki. Bir de buradan geri geri çıkmak var.
Ali senin de waypoint işaretin var. Ben yapamıyorum. Kaldır abi onu.
Tamam abi. Aa, onu işte market işaret ettim abi.
Market mi? Tamam.
Hı.
Tamam o marketi buluruz abi.
Abi kaybetmek üzereler. Yalnız buradan nasıl çıkacağız ya? Bunu da bırakalım istersen abi. İnsene.
Abi bu evet aynen bunu bırakalım.
Ali abi insene bir. Arabanın tipe bak. <laughs> Abi çok deli park ederim.
Adam nasıl park ettim buraya büyük başarı ya.
Abi buradan biraz çıkmayalım istersen. Peşimizi kaybetsinler. Arkadaşlar ondan sonra bir dükkan daha soyacağız. Ali abi bu sefer dükkanı sen soy, tamam mı? Kapıyı ben gözetleyeyim.
Abi sen al sen. Senin paraya ihtiyacın var.
Ben mi alayım?
Aynen.
Tamam.
Hadi.
Geliyorlar peşimizden ha.
Ya ne biçim para yaptıydık.
Buraya doğru geliyorlar.
Sürekli ev aldık, araba aldık, şey motor aldık, para bitti. Oğlan ev verdik, kız da gelin ettik. Ne örek abi gittiler gel.
Gitti mi?
Bıraktı peşimizi aynen.
Gitti. Aynen.
Gel gel abi.
Gel. Oğlum bu jipi buraya nasıl soktun ya?
Yakında zaten. Abi onu ben de anlamadım ya.
<laughs> Aynen.
<laughs> İstesem yapamam ha.
<laughs> Aynen bu nasıl bir iştir ya?
Abi gene jip 3 tane arda arda jip tarzı araba var. Ali abi şuna bak. İstemiyoruz. Ha arkadaki var gel.
Şansımıza da jip var. Şu arkadakini al.
Yani üstü açılıyor bunun herhalde. İn lan. Çinli misin?
Bas bakayım H'ye.
Hop. Açılıyor mu? Üstü mü açacağız?
Basık tut aynen H'ye.
O çarpacaktım.
Yok.
Abi açılmıyor.
Yemedi. Yok yemiyor.
Ha açılıyor. Açıldı.
Açılıyor tamam.
Aynen. Dur bakayım. Oo arkayı falan da açıyor. Süper.
Aa süper.
Oh mis mis. Ali abi şurası.
Burası mı?
Aynen.
Ne abi burası?
Arabayı şuraya park ediyorum. Neymiş?
İçki dük.
İçki dükkanı ise basalım abi.
Aynen.
Burada içki satmak yasak bundan sonra diyelim.
Basalım. Ya arabayı kapının önüne koyduk.
Tam direkt kaçarız abi.
Kaçacak mıyız direkt?
Kaçalım kaçalım.
Tamam.
Birader.
Çek abi sigaranı.
İçki yasak lan bu mahallede. <laughs> Hah ver hadi bakayım.
Heh, ver bakayım ne var?
Sigaralarını bunlar sağlığa zararlı, bir daha satmayacaksın. Ali abi. Ali abi şuradan abi kola aç ya.
Acımam. Aa bunlar alkollü.
<laughs> Kola yok mu?
Bunlara hiç bulaşmayalım aynen. Hiç bize göre değil. Kaç çıktı?
Aha kaç para verdi? Abi 1200 verdi. Hadi eyvallah hacı dayı.
Hadi eyvallah kardeş. Arkada tanık bırak.
3 yıldızız. Ali abi atla. Ali abi atla.
Geldim.
Hemen başka bir tane son bu şekildeyken bir tane daha yapabiliyor muyuz?
Geldim. Ulan. Gidiyorum. Aynen.
Bir tane daha işaretledim Ali abi.
Yapacağız. Bas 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 bas.
Bindin mi? Hah.
Bindim abi bas.
Tamam basıyorum.
Polise sıkayım mı sıkmayayım mı?
Ali abi fark etmez ya zaten 3 yıldızız.
Helikoptere vurayım bence ya. Helikoptere vurayım.
4 yıldız olmayalım ama istersen Ali abi.
O zaman helikoptere vurmayayım.
Aranırken bir dükkan daha soyup orayı da terk edebilecek miyiz bakalım. Kendi kendimize challenge.
Hadi oğlum. Oha herifleri indiriyor.
Abi şu köşede.
Aynen dönünce abi köşeyi.
Hop şöyle kaydırayım. Hop hop hop.
Hop çılgınsın.
Ali abi burada bir yerde. Şu arkada arkada.
Karşıda karşıda. Aynen.
Ali abi soyduktan sonra öleceğiz büyük ihtimalle. İn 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 in.
Abi içeride direniriz ya. Sıkıntı yok.
İçeride ölene kadar direnelim hadi.
Abi direkt silahla dalıyorum.
Gel. Hey bro. Bro çıkar.
I can't serve you.
Çıkar.
The police will help.
Ali abi sen kapıyı dikkat et.
I cannot go any faster.
Tamam.
Hah. Veriyor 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 parayı. 3 yıldız hala kaçabilme şansımız.
Veriyor mu?
Aa kapıya geldiler.
Geldiler.
Geldiler lan, çabuk ol lan. Ağzını burnunu kırdım.
Öldürdün mü herifi?
Öldürmedim de daha 2 saatte verecek bak. Numara yapıyor polis gelsin diye bence. Hah verdi, kaç para?
You should be ashamed of yourself.
Eyvallah. Oha. Ha 1700 dolarmış.
Dayı indirdiler.
Ali abi öldüm ya.
Aman.
Ama soymayı başardık. İki dükkan arda arda soyduk.
Aynen. Burada mısın?
Buradayım. Abi sen ölene kadar daha direnelim.
Yakındaysan gel. Tamam.
Sen diren oraya bir yere pus. Ben şeyle bazukayla gelip dışarıyı tarayacağım Ali abi.
Oha. Herif direkt pompalıyla vurdu.
Öldün mü? Aa içeriye girdiler. Tek kişi zor ya. Neyse abi o zaman seni bulayım. Ben şunları son bir kez tarayıp videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Baya güzel dükkanlar soyduk.
Aynen.
Arkadaşlar zaten severse devam edeceğiz. Siz kimsiniz lan ha?
Aynen. Daha deli görevler yapacağız.
Kimsiniz oğlum?
Ninja. Yeğenim neredesin, al beni.
Ali abi ben burada bazuk alıyorum.
Adam çatışmaya girdi. Ben de geliyorum arkadan.
Gel gel.
Koşarak geliyorum.
O SWAT'lar gelmiş.
Nerede lan o salaklar?
Oha nereye attım?
Oha!
Ali abi öldüm.
Ali kaç oradan.
Öldüm. 2-3 tane araba patlattı. Oha!
Hoppa! Gördün mü?
O ses neydi abi, ne yaptı? Arabayla mı geldin?
Bozukayla. Bozukayla patlattım abi.
Vay süpersin. Abi o zaman ben senin yanına doğru şöyle geliyorum. Ben seni gördüm haritada. Çok uzak değiliz herhalde.
Abi yine 3 yıldız olduk.
3 yıldız mı oldun?
Doğal olarak. Bozuka attım abi.
Ali abi beni görüyor musun?
Seni göremiyorum şu anda.
Bak geliyorum sana doğru koşarak. Oha burada bir bar mı var ya? Bir araba alıp geliyorum.
Aman abi.
Şu araba ne? Aa bizim şeyin önündeki arabayı alıp geliyorum yanına.
Al gel abi. Al gel, beni tarıyorlar.
Polisleri gördüm. Övceliyorlar mı abi?
Öldürüyorlar.
Lan polislerin gözünün önünde çalıntı arabayla geliyorum. Buradan gelmeyeyim dur. Ali abi gördüm seni. Hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Aha.
Dayan abi. Hayır.
Abi saklandım şuraya.
Aa bu yol nerede? Yol belli yok buradan. Ali abi ara sokaklara girdim.
Abi al beni al. Al beni, övceliyorlar.
Şu aşağıdan ineceğim gideceğim. Ya bu ne, buradan direkt gidiş yok oraya.
Övceliyorlar beni.
Geldim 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 geldim.
Abi beni buradan kurtarırsın ya.
Kurtarır mıyım?
Öldüm abi.
Öldün mü? Aa, ya bayağı uzak yoldan dolandım ben Ali abi ya. Yol bulamadım, bel bulamadım. Burada bir yerdeydin herhalde.
Ya işte bilmediğimiz yer olunca.
Aynen ya.
Biz Yozgat çocuğuyuz. Ne işimiz var Los Santos?
<laughs> Aynen. Yozgat çocuğu, Denizli çocuğu. Biz ne bile ki Los Santos'u.
Ya Los Santos'u nereden bilelim?
Abi dur ben seni gördüm, yanına geliyorum. Arabaya alıyorum seni.
Gel. Gel.
Oha şu araba ne güzelmiş lan. Neyse artık. Sen sabit dur abi. Etrafa bak, milletle sohbet et.
Ben duruyorum.
Dikkat çekme.
Aha, köprünün üstünden geçtim. Tamam.
Köprünün üstünden geçtim, altına doğru geliyorum. Aha biri arıyor beni.
Gel beni al.
Ali abi.
Gel beni al.
Geldim abi. Nasılsın Ali abi?
Hoppa! <laughs> Biliyordum olan.
<laughs> Ölmedin ölmedin, gel hadi.
Ulan biliyordum.
Ali abi sakın. Hayır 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 hayır. Ulan ya.
Evet, videonun sonu gayet güzel oldu. İkimiz de uçtuk.
Bir de yavaştan böyle bazukayı çıkarıyor. Ben niye arabada gaza basmadıysam abi.
Abi anlamadım ki.
<laughs> Neyse.
Niye inmeye çalıştın?
Ali abi birbirimiz. Aynen inmeye çalıştım ki ben olduğumu belki anlamamışsındır. O yüzden ateş etmeye çalışıyordur diye abi.
Yok öyle bir şey.
Benim diyecektim.
Benim.
Ali abi benim diyecektim. Beni Bihter'ini diyecektim. Sen kim artistlik yapıyorsun Ali abi? Ha? <laughs>
Ayda sıkamadım ya. Bir tanesi geldi de.
Neyse arkadaşlar. Ali abin de şöyle yanında.
Aynen.
<laughs> Abi dua eder gibi ölmüşsün ha.
Gel. Gel. Neredesin?
Yanında videomuzu bitirelim. Ali abi biz birbirimizi bulamayacağız.
Aynen.
Bulunca da birbirimize sıkacağız, anlaşıldı. Oha sen mi sıkıyorsun?
Abi yani o artık. Yo ben değil abi, başka bir.
Oo biri tarıyor. Şu tarıyor terbiyesiz. Oha! Abi herif uçuyor.
Ama dikkat. Alayım mı seni?
Motorla uçuyor havada.
Oha. Fake açmış.
Yemin ediyorum havada motorlu uçuyor.
Geldim Ali Deniz, atla.
Abi gel gel gel. Dur dur dur. Şöyle yolda giderken videoyu bitirelim hatta.
Atla gelin. Aynen.
Bas abi. Arkadaşlar bu arada Ali abinin kanalında da dediğim gibi GTA çektik ve serilerimiz devam edecek eğer beğendiğiniz sürece arkadaşlar. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşçakalın.